Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Yağmur Hoca, Biyosentez YouTube kanalında sizler için biyolojiye dair bazı içerikler üretip bildiklerimi dilim döndüğünce size aktarmaya çalışıyorum. Bu dersimizde on birinci sınıfların beşinci dersindeyiz. Yani omurilik ve çevresel sinir sistemini işleyeceğimiz derste devam edeceğiz. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen konu anlatımı kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi omurilik dediğimiz yapı şu. Ben öncelikle size şurada bir kendim çizimini gerçekleştirmek istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, omurilik dediğimizde şöyle kelebeğe benzeyen bir yapı karşımıza çıkıyor. Şu şekilde yaptım hemen. Bu kelebeğe benzeyen yapı omurilikten enine kesit alındığında aslında ortaya çıkan yapıya biz verdiğimiz isim. Bakın burası gördüğünüz gibi bir omuriliğin enine kesiti. Omuriliğin enine kesitine biz baktığımızda omurilikte bir giriş noktaları bulunuyor, bir de çıkış noktaları bulunuyor. Giriş noktalarının gerçekleştiği yerlere biz dorsal, yani arka kök adını vereceğiz. Çıkış noktalarının gerçekleştiği yerlere ise biz ventral, yani ön kök adını vereceğiz. Bu ne demek? Bakın şimdi arkadaşlar, şöyle şu şekli birazcık hatta şöyle aşağıya alayım. Alabildim mi? Alabildim. Şimdi bakın hemen şunu da şöyle uzatıyorum. Bak, giriş dediğimiz yerin gerçekleştiği yere biz dorsal kök adını veriyoruz. Yani Türkçesini konuşacak olursak arka kök adını veriyoruz. Çıkışların yapıldığı yerlerde ventral, yani Türkçesini konuşacak olursak ön kök adını vereceğiz sevgili arkadaşlar. Dorsallerden giriş yapan sinir hücresinin adı duyu nöronudur. Bakın şu an bu siyahla çizdiğim bir duyu nöronu. Duyu nöronu uyarıyı alıp kime veriyordu arkadaşlar? Ara nörona veriyordu. Bakın duyu nöronu aldı ve e, uyarıyı ara nörona verdi. Yani mavi ile çizdiğimiz ara nöron. Onun dışında ise ara nöron cevabı oluşturuyordu. Bunu bir değerlendiriyordu ve bunu motor nörona veriyordu. Motor nöronda kim ol arkadaşlar? Yeşil ile çizdiğim. Bakın bu gördüğünüz bir omuriliğin enine kesitinde duyu nöronunun arka kökten girmesi ve işte ara nörona aktarması, ara nörondan da motor nörona geçiş gerçekleştirilmesi sırasıyla ilerliyor. Tabii bu mantık sadece burası için geçerli değil. Bunun diğer tarafı içerisinde geçerli. Hemen şuradan bakın, duyu nöronu giriş yapıyor. Ara nöronu aktarıyor. Ara nöron ise kime aktarıyor? Yeşille çizecektik. Ara nöron ise kime aktarıyor? O da motor nöronu aktarıyor. Bakın aktarım bu şekilde. Hatta ara nöron içeride de şu şekilde çapraz girişlerini de geçişlerini de gerçekleştiriyor. Şimdi ben Bu omuriliğe baktığımda sinirler çapraz yaptığı için arkadaşlar tersiymiş gibi düşüneceğim. Yani sağ tarafı aslında size göre arkadaşlar omuriliğin sol tarafı olacak. Sol tarafı ise kağıda baktığınızda omuriliğin sağ tarafı olacak. Velhasılı kelam. Sağ arka kökten giriş yaptığında ben şöyle şunları örnek veriyorum. Mesela e, bir numaralandırma sistemine koysam. Şöyle hangi renk yapalım? Açık pembe olsun. Şöyle numaralandırma sistemine koysam şu iki numara olsun, bu üç olsun, şu dört olsun, beş olsun, altı olsun, yedi olsun, şu da sekiz olsun. Sağ arka kökten girdi diyeceğim. Sağ ön kökten çıktı diyeceğim. Bakın benim takip edeceğim güzergah. Sağ arka kökten geldim bir. Tekrar sağdan çıkacağım için iki ve altıdan çıkış yapıyorum. Ya da dedim ki sağ arka kökten girip işte sol ön kökten çıktı desem o zaman ne yapıyorum? Sağ arka kök bir numarayla geldim, dört numarayla devam ettim, yedi numarayla çıkışımı sağladım diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Neden? Burada sinirlerin çapraz yaptığından kaynaklı. Omurilikten biz bir enine kesit aldığımızda sevgili arkadaşlar omuriliğin iç kısmında boz madde bulunacak. Dış kısmında ise ak madde bulunacak. Tıpkı kim gibi? Omurilik soğanı gibi. Şöyle buradan bakacak olursak sırasıyla arkadaşlar omurga içerisinde ve omurga boyunca uzanır. Omurga kemikleri tarafından konunur, korunur. Meninges zar sistemine sahiptir. Ben size beyni anlatırken bu zar sistemini unutmayın. Bu zar sistemi sizin karşınıza omurilikte çıkacak demiştim. Peki meninges zar sistemi neydi? En dış kısımda sevgili arkadaşlar sert zar. Hemen orta kısımda sevgili arkadaşlar örümceksi zar. Şöyle yazamadım. Örümceksi zar. Hemen iç kısımda ise sevgili arkadaşlar ne bulunuyor? İnce zar dediğimiz yapı hali hazırda bulunuyor. En iç kısımda ince zar var. Hatta ve hatta örümceksi zar ve ince zar arasında ise B O S bulunuyor. Yani beyin omurilik sıvısı. Bu gördüğünüz meninges zar sistemidir ve bu gördüğünüz meninges zar sisteminin aynısı beyin içinde geçerlidir. Enine bir kesit aldığımızda dışta ak madde bulunuyor, içte ise boz madde bulunuyor. Burada size göstermiştim zaten. Boz madde kelebeksi bir görüntü oluşturur. Peki omuriliğin görevleri nelerdir? Omurilik ne gibi yükümlülüklerle ilgileniyor? Bir, omuriliğin görevi refleks hareketlerini yönetmek.
İki, alışkanlık hareketlerini yönetmek ve üç, çevresel sinir sistemine uyarıları iletmek. Çevresel sinir sisteminden gelen uyarıları da beyne iletmek. Aslında çevreyle beyin arasında bir ne koruyor arkadaşlar? Köprü görevi görüyor. Peki alışkanlıkları yönetmekten kasıt ne? Bakın öncelikle sizler bir alışkanlığınızı yönetebilmek istiyorsanız onu öğrenmeniz lazım. Nasıl öğrenmeniz lazım? Zınk diye bisiklete binemezsiniz. Bisiklete binmeyi öncelikle öğrenirsiniz. Eğer işin içerisinde bir öğrenme eylemi varsa bu öğrenme eyleminden kaynaklı omurilik devrede olmaz. Eğer işin içerisinde bir öğrenme varsa öğrenme işlemini uç beyin yapmaktadır. Uç beyin öğrenir, artık her şey öğrenilmiştir, öğrenecek bir şey kalmamıştır. İşte bu bir, siz, bir süre sonra sizde neye dönüşecektir? Ee, alışkanlığa dönüşecektir. Yüzmek, keman çalmak, dans etmek, bunların hepsi öncelikle öğrenmeye bağlı olan şeyler. Tabii öğrendikten sonra artık alışkanlık olduğu için bunu kime aktarıyoruz? Omuriliğe aktarıyoruz. Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi örnek veriyorum, ben keman çalıyorum. Çok da iyi bir keman çalıcısıyım ama bir şey oldu, kolum kırıldı diyelim. Ve ben çok uzun süre kemanı elime alamadım. Ama yıllar önce, bırakmadan önce çok iyi bir parçayı çalabiliyordum. Ve kemanı tekrar elime aldığımda o parçayı çalamıyorum. Ya hatırlıyorum, bir nota vardı diyorum orada. O notaya basmam gerekiyordu diyorum. İşte o notaya benim basabilmem için unutmuş olduğumu hatırlıyorum. Ne yapıyorum kardeşim? Hemen karıştırıyorum ve notanın ne olduğunu öğreniyorum. İşte o zaman nedir? Alışkanlıklar unutulup tekrardan öğrenme aşamasına geçebilir. İşte orada omurilik devreden çıkar. Tekrar devreye kim girecektir? Duyamadım. Evet, uç beyin girecektir arkadaşlar. Geldim reflekse. Şimdi alışkanlıkları yönetir dedik ve bir de refleks vardı. Şimdi omuriliğin yönettiği refleksler bence çok kıymetli. Neden? Öncelikle bakın arkadaşlar, bir uyarana karşı verilen ani ve istemsiz otomatik tepki ver, otomatik tepkimelerdir. Tepkilerdir. Bunu anlatmadan ziyade size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hatta şu boş sayfada söyleyeyim. Bakın ben sınıfta derste anlatırken, refleksi anlatırken O harfini yazıyorum şöyle. Tamam mı? O harfinin üç, üstüne de üç yazısını yazıyorum. Yani bu bir tabirle, matematiksel bir ifadeyle o küp gibi bir şey oluyor. Bu o küp bizim için çok kıymetli. Neden? Çünkü bu o küpün açılımında sen merkezi sinir sisteminde senin reflekslerinle ilgilenen hangi bölümlerse merkezi sinir sisteminde onu öğreniyorsun. Bu O küp ne demek arkadaşlar? üç tane O'nun birbiriyle çarpımı demek. Yani matematiksel ifadesi şu da O olacak, bu da O olacak. Yani bunun içinde üç tane O var.
Bakın o O'lardan bir tanesi kim biliyor musunuz? Orta beyin sevgili arkadaşlar. Bakın o O'lardan bir diğeri kim? O O'lardan bir diğeri sevgili arkadaşlar omurilik soğanı olarak geçecek. Ve bu O'lardan bir diğerine ben bakacak olursam bu da direkt olarak omuriliğin kendisidir. Bakın merkezi sinir sistemimizde beyinde ve omurilik, beynin bazı kısımları ve omurilik refleksle ilgileniyorlarmış. İşte arkadaşlar bakın, eğer bu sloganı net bir şekilde zaten bilirseniz bu işin içinden rahatlıkla ya hangisiydi ya bu reflekslerle ilgili hangisi ilgileniyordu böyle saçma sapan triplere girmeden o küp hoca demişti orta beyin omurilik soğanı omurilik de geç abi, başka hiçbir şeye hiçbir şekilde gerek yok. Şimdi reflekslere bakacak olursam alınan uyartı yorumlanmaz. Refleks gerçekleştikten sonra uç beyine bildirilir. Çünkü çok ani gerçekleşiyor ve biz refleksi ikiye ayıracağız. Bir, doğuştan gelen yani kalıtsal olan refleksler, bir de sonradan kazanılmış refleksler olmak üzere. Mesela doğuştan gelen yani kazanılmış reflekslerle ilgili bilmeniz gereken en önemli şey kesinlikle bir öğrenmeye bağlı gerçekleşmiyor. Mesela emmek, annesinin bebeğini, bebeğin annesini emmesi veya da hapşırmak ya da öksürmek ya da diz kapağı refleksi ya da bebeğin emme refleksi, göz bebeğinin karanlıkta büyüyüp aydınlık ortamda küçülmesi. Bakın bunlarda kesinlikle herhangi bir öğrenme yok. Bunlar direkt olarak temelden gelebilen olaylar sevgili arkadaşlar. Ee, uç beyin herhangi bir görev üstlenmez. Orta beyin omurilik soğanını ve omuriliği denetler diyeceğiz. Yani doğuştan gelenlere baktığımızda. Peki kazanılmış refleksler kimler? Mesela içerisinde bilmeniz gereken en önemli şey öğrenme refleksinin olması. Daha doğrusu öğrenme e, olayının gerçekleşmesi. E, kazanılmış reflekslerde öğrenme varsa demek ki görevli olarak kimi bulunduracağım arkadaşlar? Uç beyni bulunduracağım. Uç beyin doğrudan görev yapar. Kazanılmış reflekslerde neden? Çünkü işin içinde öğrenme var. E, müzik aleti çalmak, limon görünce ağzın sulanması, bisiklete binmek gibi düşünebilirsiniz. Peki vücudun refleks merkezleri neler, nerelermiş? Omurilik soğanı, orta beyin ve omurilik. Ama vücudun refleks merkezleri ne denildiğinde aklınıza ilk olarak artık o küp gelmeli. Şimdi refleks yayı oluşturuyoruz. Biz yalnız refleks yayını şurada oluşturduğunu düşünün. Yani işte nereden giriş yapıyor? Arka kökten giriş yapacak değil mi? Refleks yayına ben bakacak olursam bakın refleksin oluşturduğu ve izlediği yol. Reseptör duyu nöronuna veriyor. Duyu nöronu arka köke, arka kök ara nörona, ara nöron ön köke, ön kök motor nörona, motor nöron ise efektöre veriyor.
Bizim çok önemli istisnai bir refleksimiz var ki biz bu reflekse diz kapağı refleksi adını veriyoruz ki bizim için çok kıymetli diz kapağı refleksi. Şöyle kıymetli. Diz kapağı refleksini size direkt olarak hiç anlatmadım. Ama sinapsları anlatırken demiştim ki diz kapağı refleksi gibi istisnai bir refleksimiz var ve orada iletim şu şekilde gerçekleşiyor demiştim. Reseptör yazamadım da re, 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 reseptör yazmışım. Reseptör uyarıyı duyu nöronuna verir. Duyu nöronu uyarıyı motor nörona verir. Motor nöron ise arkadaşlar uyarıyı efektör organa verir. Yani ben buradan şunu biliyorum ki diz kapağı refleksinde ara nöron bulunmuyor. Direkt sinaps duyu nöronu ve motor nöronu arasında kuruluyor. Bu not da bence çok önemli. Öncüllü sorularda gelmesi gerektiğini düşündüğüm sorulardan bir tanesi arkadaşlar. O da şu. Diyor ki bakın, omuriliğin çalışmasını sağlayan beyin tarafından kontrol edilir. Omuriliğin çalışması. Elimize iğne battığında elimizi refleks ile çekeriz. Fakat kolumuzdan kan alınırken refleks baskılanır. Çünkü buradaki durumun geçici olduğu bilinir ve orada yapılan bir belki de tedavi süreci ya da ne bileyim ona benzer bir durum olarak da düşünebilirsiniz. Böylece refleks baskılanabiliyor arkadaşlar. Geldim çevresel sinir sistemine. Ç S S, çevresel sinir sistemi iki bölümden oluşacak. Bir, beyin ve kafa sinirleri. Bir de sevgili arkadaşlar omurilik sinirlerinden oluşuyor. Beyinden on iki çift sinir çıkıyor. onuncu çıkan çift sinire biz vagus sinirleri adını veriyoruz ve bu vagus sinirleri iç organlarının yönetimiyle ilgileniyor. Akciğer gibi, kalp gibi, pankreas ya da bağırsakların çalışmasını kontrol etmesi gibi durumları söz konusu. Omurilikten çıkan otuz bir çift sinir bulunur. En uzun ve en önemlisi bacaklara giden siyatik sinirlerdir. Yani sizin omuriliğinizden çıkacak, ta ayak bileğinize kadar gidecek olan sinire biz siyatik sinir diyoruz ve vücudumuzun en uzun siniri olarak geçiyor. Biz bu çevresel sinir sistemini kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Bir duyu bölümü, bir de motor bölümü olmak üzere. Duyu bölümüne bakacak olursak adı üstünde duyu nöronlarından meydana gelmiştir. İç ve dış ortamdaki uyarıları reseptörlerden alıyor.
Motor bölümüne bakacak olursak ise motor bölümü motor nöronlarından oluşuyor ve motor bölümü iki çeşit sinire ayrılıyor ve burası çok önemli. Bu ayrıldığı sinirlerden bir tanesine biz otonom sinirler adını veriyoruz. Bir diğerine ise arkadaşlar somatik sinirler adını veriyoruz. Peki somatik sinirler ne? Somatik sinir senin istemli olarak yaptığın eylemlerin gerçekleştiği sinir. Benim şu an geriye yaslanmam, ellerimi yani kollarımı açmam, kıyafetimi giymem, şu an elimi uzatmam, yürümem, konuşmam, bunların hepsi istemli hareketlere girdiği için somatik sinir sistemi için bizim kuracağımız ilk cümle şudur ki bilinçli hareketleri düzenler. Aynı zamanda istemli olarak görev yapar. Miyelinli akson bulunur. Akson çapları geniştir iletimin daha seri olabilmesi için ve impuls iletimleri hızlıdır. Hücre gövdeleri beyin ve omurilikte, aksonları ise iskelet kaslarına doğrudur. Peki otonom sinir sistemine? Otonom sinir sistemi denildiğinde de aklınıza gelmesi gereken şey otomatik olmalı sevgili arkadaşlar. Ne demek otomatik? Otomatik demek şu demek, iç organların çalışmasını düzenler. İstemsiz olarak çalışır. Çünkü benim şu an e, ne bileyim midem kasılıp gevşiyor olabilir. İşte böbreklerim su süzüyor olabilir. Bunların her biri istemsiz olarak gerçekleşen olaylar. Miyelinsiz sinir bulunur. Akson çapları dardır. İmpuls iletimi yavaştır ve birbirlerine antagonist çalışan sempatik ve parasempatik sinirler bulunur. Sempatik ve parasempatik sinirler müfredatınızda olmayan bir bölüm arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Hatta M E B kitabını da açıp şöyle seri bir şekilde bakacak olursak omuriliğe geldim. Bakın çevresel sinir sistemi somatik sinir sisteminden bahsediyor. Otonom sinir sisteminden bahsediyor ve konuyu böyle bitiriyor. Bakın somatiği bahsetmiş, otonomu bahsetmiş ve daha fazla detayına girmiyor. Ama ben şöyle ufaktan size anlatmak istiyorum. Sempatik dediğimiz sinirler e, vücudumuzda istemsiz olarak gerçekleşen olaylarda büyüten, genişleten, hızlandıran durumlara sempatik sinirler yapar. Yavaşlatan, daraltan e, durumları ise parasempatik sinirler yapar. Bir istisnası var, o da sindirim sistemi. Ne demek? Örnek veriyorum, boşaltım sistemi hızlanıyorsa sempatik yapıyor. Boşaltım sistemi yavaşlıyorsa parasempatik yapıyor. Ya da e, işte midenin çalışması hızlanır. Bak hızlanmayı sempatik yapıyordu ama mide sindirimle alakalı olduğu için ne diyeceğim? Parasempatik yapar diyeceğim gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sindirimi tam çap, e, çapraz tersi olarak gerçekleştirirken sindirim faaliyetleri dışındaki tüm olaylarda sempatik sinir sistemi arkadaşlar arttırıcı, çoğaltıcı, genişletici özellik karşılarken parasempatik olanlar, şöyle hızlıca yazayım. Parasempatik olanlar ise arkadaşlar azaltan, daraltan ya da yavaşlatan anlamında çalışmalarını gerçekleştirmektedirler sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, Kars'tan selamlar öncelikle. Ee, bugün sizlerle sinir sisteminin hastalıklarına bakacağız. Sinir sisteminde tahribatlar olduğunda ya da herhangi bir aksaklık olduğunda ne gibi hastalıklar meydana gelir? Bununla ilgili konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Konu anlatımını yaptığım kitabı her derste gösterdiğim gibi bu derste de gösteriyorum. Konu anlatımını gerçekleştirdiğim kitap bu. Hem kitaba ait linki hem de kitabın, yani artık hangi konuyu anlatıyorsam ona dair P D F'i sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda bir de arkadaşlar bu kitaptan da soru çözümlerini yapacağım. İşte sinir sistemini işlediysek sinir sisteminin soru çözümlerini vesaire de bu kitaptan gerçekleştireceğim dedikten sonra hemen ne yapalım? Dersimize geçelim arkadaşlar. Şimdi sinir sistemi hastalıklarına bakacak olursak ilk önce M S hastalığıyla başlayalım arkadaşlar. Ünlülerden Serdar Ortaç da vardı yanlış hatırlamıyorsam. M S hastalığı aslında bir şey gibi düşünebilirsiniz örnek verdiğimizde. Ee, bir kablonun elektrik kaçağı yaptığını düşünebilirsiniz. Yani buna benzetebilirsiniz ve bu elektrik kaçağı bir süre sonra çok büyük şeylere mal olabilir. M S hastalığı da aslında bir nevi, e, sinyal iletiminde, impuls iletiminde meydana gelen kaçakların daha sonra çok büyük tahribatlara neden olması gibi düşünebilirsiniz. Nöronlarda miyelin kılıfların zarar görmesidir. Şimdi düşünsenize, yani miyelin kılıf gibi çok hızlı iletim sağlayan bir yapınız var ve bu miyelin kılıf normalde miyelinli bir akson ve bu miyelin kılıf zamanla kendisini yok ediyor ve miyelinsiz hale dönüşüyor. İster istemez mesaj iletiminde, impuls iletiminde belirli başlı aksaklıkların meydana gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Görme ve konuşmada bozukluk, kaslarda güçsüzlük, halsizlik, denge bozukluğu ve uyuşma görülür. Ee, evet ben doğru hatırlıyorum arkadaşlar. Serdar Ortaç'ta vardır bu. İki deli bir araya gelmemeliydi. Şimdi Serdar Ortaç'ta ben bir konserine gitmiştim arkadaşlar. Etrafında iki tane kişi tarafından tutarak, tutularak şarkı söylüyordu. Tabii zamanla iyileştiği falan filan söyleniyor da bilmiyorum. Allah acil şifalar versin. Kendisi bence çok kıymetli bir sanatçı, sanatçı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu benim düşüncem, katılmayabilirsiniz. Bu benim düşüncem. Saygılar Serdar Baba. Şimdi geldim Parkinson hastalığına. Parkinson hastalığında da nöronlarda dopamin üretilmemesiyle kaynaklanır. Öncelikle dopaminin ne olduğunu hatırlayacak olursak, dopamin bir nörotransmitter maddedir. Ve dopamin arkadaşlar üretilmemesi Kişide denge problemi olmasına ve kasların, ellerin vesaire sürekli olarak titremesine neden olur. Örnek veriyorum, beyin der ki kardeşim sen yürü. Bak beyin komutu verir. Yürüyecek olan kaslarım neresi? Bacak kaslarım. Bacak kaslarım yürüsem mi, yürümesem mi? Ve bu da bir süre sonra titremeye neden oluyor arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Kuduz hastalığına geliyorum. Virüs ile bulaşan bir hastalıktır. Şimdi kuduz hastalığına şöyle bir işaret koymak istiyorum. Neden bu işareti koydum? Çünkü e, örnek veriyorum, işte biraz sonra da epilepsiyi anlatacağım ama işte e, M S gibi, Parkinson gibi, işte Alzheimer gibi, epilepsi gibi bu tarz hastalıklar sevgili arkadaşlar yaş ilerledikçe sinir sisteminin kendi özelliklerini kaybetmesinden kaynaklanan bazı hastalıklar. Ama kuduz tamamen virüs etkenine bağlı olarak gerçekleşen bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de arkadaşlar dış etkenli hastalığımız virüstür. Diğerleri direkt içten gelen olaylarla gerçekleşir. Peki kuduz hastalığında ne oluyor? Virüs ile, virüs ile bulaşan bir hastalıktır. Virüs ilk çizgili kaslarda çoğalır ve çevresel sinir sistemine ulaşır. Beyinde yayılır ve etkisi altına alır. Halsizlik, huzursuzluk görülür. Peki Alzheimer atlamışız burada. Alzheimer ne işe yarıyor? Yaş ilerledikçe nöronların etrafında protein plak birikmesiyle oluşur. Kişide hafıza kaybı ve olayları karıştırma görülür. Yani Alzheimer'ı aslında şöyle örneklendirebilirsiniz. Mesela çok baba bir örnektir bu. Mesela örnek veriyorum, X kişisi kırk yaşında, tamam mı? Öncelikle ilk yüklediği dosyalar silinir kafasından ya da beyninden ya da anılarından ya da hafızasından, artık ne demek isterseniz. Yani düşünün, en son olaylar silinir, geriye hatırlamasının sebebi budur. Yani şöyle düşünün, bir Google Drive dosyanız var. Ne yapıyorsunuz? Bu Google Drive dosyasına siz arkadaşlar eski çalışmalarınızı yüklüyorsunuz. Olur da lazım olur. İşte ne bileyim eski fotoğraflarınızı yüklüyorsunuz. Son fotoğraflarınızı eğer güncelleme vermediğiniz müddetçe yüklenmez. Yani sizin bir komut vermeniz lazım. O yüzden de arkadaşlar şöyle gibi şöyle düşünün. Telefonunuzda bir problem oluyor ve ilk önce Google Drive'da bulunmayanlar, yani sizin yakın zamanınız siliniyor. Yakın zaman silindiği için beyin ne yapıyor? Google Drive'dakileri hatırlamaya başlıyor. Bunu da düşünebilirsiniz. Yani önce yakın geçmiş, sonra ise kırk yıl önceki düğünü hatırlamaya kadar gidebilir bu iş arkadaşlar. Allah acil şifalar versin diyelim. Geldim son olarak epilepsi hastalığına. Beyindeki hücrelerin elektrokimyasal boşalması ile oluyor. Bu kişiler arkadaşlar e, nöbet dediğimiz durumları geçirebiliyorlar. İşte ağızlarından su gelmesi, köpük gelmesi, işte titreme, ne bileyim dillerini ısırma vesaire gibi olaylarla ya da durumlarla karşılaşabiliyorlar. Nöbetlere neden oluyor ve nöbetlerde titreme, bilinç kaybı, ağızdan köpük gelmesi gibi durumlarla karşılaşılabiliyor sevgili arkadaşlar. Bu dersimiz zaten çok uzun değildi. Aslında bunu da çevresel sinir sisteminin arkasına ekleyebileceğimiz bir ders olarak yapabilirdim ama ne bileyim vaktinizi de çok almak istemedim ama yine de çok almadım. Bir yedi sekiz dakika bile sürmedi yani. Umarım verimli, verimli olmuştur. Örnekler verimli olmuştur sizin için. Akılda kalıcı olmuştur. Ee, bu dersimiz için anlatacaklarım bu kadar. Ee, bundan sonraki dersimizde işte e, duyu organlarını, işte endokrin sistemi vesaire o sırayla ilerleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Dertleriniz değil, netleriniz artsın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.